Herkese selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine tarladayız, bağdayız, bahçedeyiz. Doğayla iç içeyiz. Bugün burada işimiz yok. Geleli de bir saat kadar oldu. İşimiz yok derken yani artık burası bitti. Sadece şöyle toplayacağız ortalığı. O yüzden geldik. Artık bu bahçe bitmiş oldu yani. Şöyle gördüğünüz bahçeyi bitirdik. Bir kısmı gitti. Zeytinlerin, çuvalların bir kısmı da aşağıdaki bahçenin içinde. Onlar da bir ara bir motor, traktör gelecek, alacak onları da. Biraz sonra da biz gideriz buradan. Nereye gideriz? Eve gideriz. <laughs> Biraz dinleniriz. Diğer bahçemiz var bizim bir de. Başka tarafta, köyün diğer tarafında. Orada çok az varmış. Annem dedi ki ya bir çuval zeytin çıkar ya çıkmaz. Siz buradayken onu da halledelim dedi. Onu da halledeceğiz. İnşallah bugün onu halledebiliriz. Bilemiyorum. İşte öyle. Yani gün bizim bağda, bahçede, tarlada devam ediyor. Bugün çocuklar da geldi bizimle birlikte. Burada işimiz az diye. <clears throat> İşte onlar da <laughs> biraz sonra üşürler falan diye eve bırakırız onları da. Birkaç saatlik buradayız diye onları da getirdik. Bugün diğer günlerden biraz daha serin hava. Şunlardan da toplayacağım. Süs bitkisi olarak kullanacağım. Allah'ım, telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Efendim. Seni bekliyoruz. İyi. Tamam. İyi hadi kuzum, görüşürüz. Bay bay. Şunlardan da azıcık toplayayım, gideceğiz şimdi. Bunları evde koyacağım bir şeyin içine. Şu böyle çok dikenli olanı. Şurada bir daha var. Bakın şurada. Bunun yaprakları daha farklı. Böyle bunlardan alacağım. Bakın ağaç dolu. Ağaç mı artık çalı mı ne bunlar ise işte bilmiyorum. Meşe palamudu gibi bir şey. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Kuzucuklar. Kuzucuklar.
Sarı böcekler.
Annem ya. Biz o paspasları kaldırdık oradan, siz gittiniz üstüne mi yattınız? Bak bak. Kardeşinin üstünden geçene bak. Ne kız çocuğun yüzüne bastın. Çocuğun yüzüne bastın. Bu mu fena? Bak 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 bak, öteki nasıl iktiriyor.
O oyun yapıyor bak.
<laughs>
Elinden çeliyor.
Çirkin şey seni.
Bu ne? Anne.
Oh kuzuma benim ya. Çok tatlısınız siz. Ne? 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 Ne?
Kardeş kıskanç mı?
Ne? Çok kıskandılar birbirlerine. Çikinler. Çikinler. Paşa sen de mi geldin paşa? Ha, paşam. Sen de mi geldin? Bizim geldiğimizi mi anladın sen? Bizim geldiğimizi mi anladın paşam? Nereye gidiyorsun? Ne arıyorsun? Rüzgar çöpleri dağıtmış orada paşa. Oğlum. Şimdi eve geldik. Hemen ocağa da şöyle bir bütün tavuk koyduk. Onun tuzunu falan da koyduk. Altını biraz kısacağız. Biz evden çıkacağız. Oğlum evde, oğluma bırakacağız tavuğu. Küçük ocağa mı alalım? Ona aradığımız saatte o zaten kapatır tavuğun altını. Biz de bir öteki tarafa gidelim gelelim. Şimdi hava bayağı soğudu, değişti. Sanki böyle kar olacak gibi. Şimdi size köyü diğer taraftan gezdireyim. Şöyle göstereyim daha doğrusu. Çünkü köyün diğer tarafına, karşı cephedeydik. Karşı dağın oradaydık. Şimdi bu tarafına geçtik. Şu taraf, şu bahçe bizim. Şuradan tepeye kadar. Ama o kadar az vermiş ki ağaçlar. Hepsini toplasam 1-1,5 çuval anca zeytin çıkacak. Böyle az az vermişler. Annem ta karşıda. Oraya kadar annemin bahçe yine. Şu karşı ağaca kadar şöyle. Burası kimin bilmiyorum. Öyle işte, burası da böyle. Bu bahçeyi de şimdi birazcık yaparız. Yarın sabah geliriz. Kalanından da biraz yaparız. Ondan sonra artık eve gideceğiz.
Eve geldik. Tavuğumuz da haşlanmış. Biraz da şöyle çorba yapmak için hemen şehriye attık tavuk suyuna. Bu kaynasın. Şehriyelerimiz pişsin. Sonra bir de terbiyesini yaparız. Bugün hava çünkü biraz soğuk. Çorba iyi gider. Çorbamız yağını da yaktık. Koyduk üzerine kuru fasulyemizi de sobanın üzerinde. Salatamız hazırlanıyor. Pilavımız demleniyor. Tavuklar kızarıyor. Bayağı yani. Bayağı ummalı bir yemek çalışması yapıyoruz burada. Demek herkes çok aç. Yemeğimizi yedik. Şimdi üzerine tatlı yapacağız. Tenceremin içine 3 kaşık mısır nişastası, 3 kaşık un, 1 su bardağı dolu dolu toz şekeri ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Şurada 1 litre sütüm var. Bir paket krem şantim, bir paket vanilyam bekliyor. Şimdi sütü ilave edeceğim. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıracağım bunları. Muhallebimiz kıvam aldı. Şimdi içine hemen altını iyicene kıstım. Altına hemen vanilinimizi döküyorum.
Vanilya. O vanilyası tamam.
Mikser.
O biraz soğuyacak.
Alsana. Ha, mikseri alsan. Yukarıda da mikserimiz. Şimdi içine krem şanti koyacağız. Güzel bir çırpacağız.
Biraz ılınacak ondan sonra.
Muhallebi de gayet hoş oldu.
Yiyelim ya.
Şimdi kapatalım. 2 dakika bekleyelim. Mikserimizde krem şantimizi içine çırpalım. Şöyle. Muhallebi soğurken bir taraftan da şöyle kadayıfımızı pişirelim. Burada birazcık bir su bardağı kadar kadayıf var. Kaşığın ucuyla biraz margarin ya da tereyağı. Bir yemek kaşığı da şeker var. Onları güzel bir kavuruyoruz. Bir taraftan da bunu karıştırıyorum böyle. Hem soğusun hem de üzeri kabuk tutmasın diye. Bu böyle hemen hemen hazır oldu. Burası biraz dar olduğu için şunu şöyle hemen alacağım. Şöyle beklesin. Bir paket krem şantimizi muhallebimizin içine döktük.
Olmadı da.
Şimdi bir güzel çırpıyoruz onu. Evet, bu da hazır. Şimdi koyalım kaselerimize, sunuma hazırlayalım. Ve harika yaptığım şu iki tanesinde bisküvi var. Emir oğlum kadayıf yemediği için ona biraz bisküvi kırdık böyle elimizle. <laughs> Muhallebisinin üzerine ondan döktük. Şöyle bol kadayıflı, bol cevizli muhallebilerimiz hazırlar. Onlar artık soğusunlar.
Kule altından böyle araya yol giriyordu.
Saatlerimiz 8.30 oldu. Şöyle duşumuzu da <laughs> aldık. Herkeste bir mayışma falan oldu.
Oradan çıkmıştık.
Neyse şimdi çayımızı da aldık. Yanında un kurabiyemiz de var. Onlar hazır gerçi ama burada kolay olmuyor her şey ya. Bir de yer dar. Biraz sıkıntılı oluyor. Bir de annemin fırını kiler gibi yerde dışarıda. Ondan dolayı baya baya bir zorlanıyorsun böyle. Annem de yemek yaparken genelde kuzineyi kullanıyor. Beni dinliyor herkes, <laughs> sustular da şimdi. <laughs> Ne anlatıyor acaba diye. Arkadaşlarımla konuşuyorum tabii ki. Neyse videomu sonlandıracağım artık. Mersi çekiyorum. <laughs> Videomu da artık burada sonlandırıyorum. Müsaadenizi istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.